Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin enerji ithalatı faturası Şubat ayında bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde altı oranında artarak altı nokta bir milyar dolar oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamlarına göre yılın ilk iki ayında ise enerji ithalatı bir önceki yıla göre yüzde bir nokta altı artarak on iki milyar dört yüz yetmiş milyon sekiz yüz seksen bir bin dolar oldu. Ulaştırma sektörünün iki bin yirmi üç yılı enerji tüketimi açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre iki bin yirmi üç yılında karayolu taşımacılığında tüketilen bir milyon altmış dokuz bin iki yüz kırk altı terajul enerjinin yüzde altmış dokuz nokta dördü motorin, yüzde on beş nokta sekizi L P G, yüzde on dört nokta altısı benzin ve yüzde sıfır nokta üçü diğer yakıtlar olarak gerçekleşti. Türkiye'de e-araç sayısı iki yüz sekiz bine dayandı. Şubat ayında Türkiye'de toplam dokuz bin dokuz yüz doksan yedi adet elektrikli araç satıldı. Böylece toplam elektrikli araç sayısı iki yüz yedi bin dokuz yüz seksen dokuza ulaştı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun verilerine göre elektrikli araç şarj noktası sayısı Şubat ayında önceki aya göre yüzde dört artarak yirmi sekiz bin yetmiş dokuza yükseldi. Enerjisa iki bin yirmi dörtte elektrik dağıtıma on üç milyar T L yatırdı. Şirket şebeke altyapısını modernize edip dijitalleştirme çalışmalarını da sürdürüyor. Enerjisa Enerji Yönetimi iki bin yirmi beş yılında yatırım harcamalarının yirmi bir yirmi dört milyar T L aralığında ve faaliyet gelirlerinin de elli iki elli yedi milyar T L seviyesinde gerçekleşeceğini öngörüyor. iki bin yirmi dört enerjide tasarruf yılı oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ikinci Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı kapsamında iki bin yirmi dört yılını analiz etti. Yapılan analiz neticesinde iki bin yirmi dört yılı için enerji tasarrufu hedefine ulaşma oranı yüzde yüz yirmi dokuz olarak gerçekleşti. Bunda yüz üç bin binanın ısı yalıtımı yaptırması etkili oldu. Küresel yenilenebilir enerji kapasitesi yüzde on beş arttı. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı I R E Na'nın raporuna göre iki bin yirmi dört yılında beş yüz seksen beş gigawatt kapasite artışıyla yenilenebilir enerji kaynakları küresel ölçekte toplam kapasite artışının yüzde doksanından fazlasını oluşturdu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otuz üç milyon T L yatırımla sondaj kuyusu açarak petrol arayacak. Arama çalışmaları sonucunda petrol bulunması durumunda kuyu üretime geçirilecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'dan petrol alanlara vergi ve yaptırım uygulama kararıyla yükseliyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş üç dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış dokuz dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin iki yüz kırk dört lira elli dokuz kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için iki bin sekiz yüz elli lira, minimum fiyatı saat on üç on dört dilimi için bin yirmi beş lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.